Markaların tarihine yakından bakıldığında popüler isimlerin ardında çoğu zaman şaşırtıcı ve pek bilinmeyen hikayeler yer alır. Bu bölümde Volkswagen, Fanta ve Hugo Boss gibi dünyaca ünlü markaların kökenlerine genel bir bakış sunuluyor. Her birinin kuruluş sürecinde dönemin toplumsal ve siyasi koşullarının etkisi dikkat çekiyor. Markaların bugünkü imajlarının aksine geçmişlerinde tartışmalı olaylar ve karanlık dönemler bulunabiliyor. İzleyiciler bu markaların nasıl ortaya çıktığını ve zamanla nasıl değiştiklerini keşfederken tarihin gölgede kalan yönleriyle de tanışacak. Böylece markaların sadece ürünleriyle değil, geçmişleriyle de şekillendiğini görmek mümkün olacak.
Volkswagen, İkinci Dünya Savaşı döneminde Almanya'da kuruldu. Markanın temelleri dönemin Nazi rejiminin halk için uygun fiyatlı bir otomobil üretme hedefiyle atıldı.
Adolf Hitler'in desteğiyle Ferdinand Porsche'nin tasarımı olan Halkın Arabası projesi hayata geçirildi. Bu proje geniş kitlelere otomobil sahibi olma imkanı sunmayı amaçlıyordu. Ancak savaşın başlamasıyla fabrikanın üretimi askeri araçlara yönlendirildi. Volkswagen'in kuruluşu ve ilk yılları dönemin siyasi ve toplumsal koşullarından derin şekilde etkilendi. Fanta'nın hikayesi İkinci Dünya Savaşı yıllarında başlıyor. O dönemde Almanya'da Coca-Cola üretimi savaş nedeniyle uygulanan ambargolar yüzünden imkansız hale gelmişti. Bu zorlu koşullar altında Coca-Cola'nın Alman şubesi yeni bir içecek geliştirmek zorunda kaldı. Mevcut ham maddelerle portakal aromalı ve farklı içeriklere sahip bir içecek ortaya çıktı. Böylece Fanta bir alternatif olarak doğdu ve kısa sürede popülerlik kazandı. Savaşın getirdiği kısıtlamalar yeni bir markanın doğuşuna vesile oldu. Hugo Boss, 1924 yılında Almanya'da kurulmuş bir tekstil markasıdır. İkinci Dünya Savaşı sırasında şirket, Nazi Almanyası için askeri üniforma üretimiyle öne çıkmıştır. Bu dönemdeki faaliyetleri markanın tarihine tartışmalı bir miras bırakmıştır. Savaş sonrası Hugo Boss, üretim ve marka kimliğinde önemli değişiklikler yaparak sivil giyime yönelmiştir. Nazi dönemiyle ilişkisi günümüzde de şirketin geçmişiyle yüzleşmesinde önemli bir rol oynamaktadır. Bu tarihsel süreç Hugo Boss'un marka algısının şekillenmesinde kalıcı etkiler bırakmıştır. Bugün bu markaların karanlık geçmişleri farklı şekillerde algılanıyor. Bazı tüketiciler şirketlerin tarihsel mirasını sorgularken bazıları ise markaların modern değerlerine odaklanıyor. Markalarsa geçmişteki hatalarını kabul ederek daha şeffaf ve sorumlu bir imaj geliştirmeye çalışıyor. Tarihsel miras hem marka kimliğini şekillendiriyor hem de toplumsal hafızada önemli bir yer tutuyor. Sonuç olarak geçmişin izleri günümüzde hem eleştirel bir bakışla değerlendiriliyor hem de markaların dönüşüm süreçlerinde belirleyici oluyor.